الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له، الذي لا أحصي ثناء عليه كما أثنى على نفسه، عز جاره وجل ثناؤه ولا يهزم جنده ولا يخلف وعده ولا إله غيره. وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، السابق إلى الأنام نوره، ورحمة للعالمين ظهوره، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وأحفاده أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تعالى وأطيعوه، وبلغنا رسوله النبي الهاشمي الكريم.
Muhterem Müslümanlar, geleceğin insanına hükmedecekler, hayatını muvazeneye tabi tutmuş olanlar olacaktır. Geleceğin temiz tohumları, sümbülleri, semaya doğru ser çekmiş, dal budak vermiş, muhteşem, mübarek, şecere-i mübarekeleri, mübarek insanları, İslami muvazeneye riayet etmiş kimseler olacaktır. İslam'ın hastalık saydığı şeylerden içtinab edenler, hastalıktan kaçayım derken başka hastalığa düşmemiş olanlar, İslam'ın gösterdiği muvazeneyi bulanlar, Allah'ın nimetleriyle övünüp kibir ve gurur çalım satanlar değil, ama beri tarafta kefere ve fecerenin baskısı altında hisset gösterenler, zillet gösterenler, aşağılık duygusu içinde kıvrım kıvrım kıvrananlar, bunların da insanlıkla alakası yoktur. Bunlar da marazi ruh haleti içindedirler. Bunlar da bir bakıma deli, bunlar da bir bakıma ruhlarıyla ve kalpleriyle bütünleşememiş zavallı sefil varlıklardır. Bunun ortasında şu vardır.
İnsan Allah'a ve Rabbine karşı yüzü yerde, ehli imana karşı alabildiğine mütevazi tevazu kanatları yerde, fakat dinsizlik, imansızlık, küfür ve ilhat karşısında başı yüce bulutlar kadar yüksek, yüce şahikalar kadar âli, muhteşem tepeler kadar sarsılmaz olacaktır. Müminlere karşı refik ve şefik, İlhada, inkara, ateizme, inkarcılığa karşı da alabildiğine çetin mi çetin, aşılmaz bir tepe olacaktır mümin. Bir tarafında kibir ve gurur var, öbür tarafında zillet ve sefalet var. Ortasında Resul-i Ekrem'in yolu var, getirdiği muvazene var, tevazu var. O en korkunç düşmanları karşısında dahi en cesaretli bir insan olarak tanınmıştı. İşte meydanların Şahi Merdanı, Hayderi Kerrarı, damadı Nebi Hazreti Ali radıyallahu anh. Biz muharebelerde sıkıştığımız zaman da Resul-i Ekrem'in yanına sığınırdık diyor. İşte Hüneyn'deki durumum. Ya Hazreti Haris veyahut da Abbas İbni Abdülmuttalib atının zimamından tutmuş. Enen nebi la kezib diyor. Ben peygamberim ve yalan yoktur, atını mahmuzlayıp ileriye doğru gidiyor. O düşmanın çokluğu karşısında yılgınlık göstermiyordu. Fakat aynı Nebi alın, oradaki ihtişamlaşan ruhuyla, dünyalara sığmayan ruhuyla, tek başıma kalsam dahi bu davayı götüreceğim diyen ruhuyla, cihana meydan okuyan ruhuyla, Bizans'ı da sarsacağız, Sasani'yi de yıkacağız haykırmasına karşılık, Medine'ye, Mekke-i Mükerreme'ye merkubuyla girerken, o kadar bir tevazu içinde giriyor idi ki, atı eğerin başı mübarek atının eğerinin kaşına değecek kadar iki büklümdü, diyor Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a. Atının üzerinde, merkubunun üzerinde başı eğerin kaşına değecek kadar iki büklümdü. Bu mana şunu ifade ediyordum. Ey Kabe'nin Rabbim, Kabe'yi haram yapan Rabbim, Kabe'de kan dökülme ve kital cidali haram eden Rabbim, ben Kabe'ye giriyorum ama sana karşı tevazu içinde ve iki büklümüm diyordum. Onun cihana hükmetmesi sadece tevazuunu artırmıştım. Onda incelik meydana getirmiştim. Melekleri gıptaya sevk edecek bir incelik meydana getirmiştim.
Bu muvazeneyi mümin kazanacak. Ve mümin bu muvazeneyi kazanmakla geleceğin kaderine hükmedecek. Devletler arası yerini alacak. Dünya muvazenesinde bir ağırlığı olacaktır. Kafirden korkan, zillet çeken, zayıfa karşı selli seyfedip üzerine yürüyen bir kısım karışık sefiller, bunların ne bugün ne de yarın getirecekleri, insanlığa verecekleri, armağan edecekleri bir şey yoktur. Mümin muvazenesi. Mümin tevazu sıfatıyla serfiraz olacak ve dersin muvazenesi de budur zaten. Resul-i Ekrem bütün hayatını bu anlayış içinde geçirmiştir. Bütün hayatını. Bir sahabi anlatıyor. Ramazan-ı Şerif'ti, oruçtu. Kendisine bir bardak süt verildi. Ashab onun hoşuna gidebilecek şeyleri bazen yaparlardı. O bir bardak sütü aldı, ağzına götürdüğünde hemen bardağı dudağından uzaklaştırdı. Bunun içinde bir şey var dedi. Dediler evet ya Resulallah, balı da seversiniz. İçine bir damla bal damlattık tatlı olsun diye. Ama ana la uharrimuhum. Velakin men tevada rafa'ahullah ve men tekebbere vadahullah. Taberani Bezzar rivayet ediyor. Ben böyle içine bal karıştırılmış sütü haram kılmıyorum. Ne var ki kim mütevazı olursa, yemesinde, içmesinde, giymesinde, bütün hayatında Rab onu yükseldikçe yükseltir, yükselttikçe yükseltir. Ama kim de burnunu dikerse, her şeyi nefsine münhasır görürse, ben yapıp ben çatacağım derse, sahnede sadece kendisini görmek istersem, Rabbim onu bitirdikçe bitirir, tükettikçe tüketir, azalttıkça azaltır ve bir gün hakkından gelir, altın üstüne getirir. Nebi'nin sözü sallallahu aleyhi ve sellem. Büyüdükçe Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem mübarek makamın başı arşa çıktıkça tevazu gösteriyordum. Bu tevazu biraz irfanla mebsuden mütenasiptir. Kendisi hikaye eder Cibril'in durumunu. Cibril onu ondan, zaten onu da ondan dinlemek lazım. Cevahir kadrini cevher furuşan olmayan bilmez. Kaba bakırcı, kaba demirci altını gümüşü anlamaz. Cibril'i Hazreti Muhammed anlar. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i de Cibril anlar. Kadı İyaz'ın naklinde şunu görüyoruz. Miraç'ta o meçhul, o mevcudu meçhul at neyse, onun sırtına bineceği zaman böyle bir şereften ötürü at alabildiğine serkeşleştim.
Yerinde duramıyor, alabildiğini oynayıp duruyordum. Cibril şu sözü söyledi ona. Ma rakibeke ilel an misluhu ev kema kal. Şu ana kadar bunun gibisi senin sırtına binmedi deyince diyor ki ferfatta arakan. At terkan içinde kaldı. Tepeden tırnağa ter içinde kaldı. İşte bu Cibril'in Hazreti Muhammed'i tanıması. Bir de Hazreti Muhammed'e bakın sallallahu aleyhi ve sellem. Miraç'ta bir noktaya geldi ki hicap hicap üstüne perdeler kalkıyordu. Orada Rabbin huzuruna varan Cibril'de bir edep gördüm ki anladım Allah'ın huzurunda edep nasıl olurmuş diyor. Cibril de orada Rabbin huzurundaki edebi gösteriyordum. Yüzü yerde olma bir irfan meselesidir. Bir bilme meselesidir. İç aydınlığı meselesidir. Kalbi zulmette olan insanlar 1000 tane kitap devirseler dahi kaba saba insan olmadan kurtulamayacaklardır. Süleyman aleyhisselam peygamber hükümdar. Her sabah çıktığında zayıf hadisler bize naklediyor. Fukaranın kapısını dolaşır gider, her fakirle oturur. Ve yanına otururken de büyük hükümdar ve nebi. Miskinun minel mesakin ya Rabbi. Miskinlerden bir miskin ya Rabbi Süleyman. Süleyman da miskinlerden bir miskin diyordum. Nebi maddi ve manevi tahtı yükselirken, maddi ve manevi her türlü makam ve mansıba sahip olurken, miskinun minel mesakin diyor. Ah kırılası burunlar, Rabbin huzurunda bile oturmasını bilemeyenler, büyük Allah'ın huzurunda görmesine inanıyorum gibi davrandığı halde, gafil gafil, ölü ölü ve anlamsız bakışlar içinde bulunanlar. Miskinun minel mesakin. İnanıyor musunuz Allah'a? Miskinun minel mesakin. Dilencilerden bir dilenciyim. Her şeyiyle Allah'a muhtaç bir dilenciyim. Cismiyle, cesediyle, aklıyla, ruhuyla her şeyini Allah'tan emanet almış bir dilenciyim. Fakirlerle oturuyor. Salim İbni Kasım, büyük muhaddis, tefsirci Muhammed İbni Mukatil'in kapısında. Soluklar birbirini kovalıyor heyecan heyecan üstüne. Soluklar birbirini kovalıyor heyecan heyecan üstüne. Secde ede ede alnı nasır bağlamış Muhammed İbni Mukatil. Kapısında başka şerefli bir insan Salim İbni Kasım. Soluklarla sabah hayat kalkar kalkmaz kapısına koşuyor.
Ente imamuna udullah azze ve celle lena diyor. Sen imam mısın? Ne olur Allah aşkına bize dua eyle diyor. Dua eyle diyor. Ortalığı şiddetli bir fırtına kasıp kavuruyor. Zelzeleler birbirini takip ediyor. Taş taşın üstünde kalmıyor. Ente imamuna udullah azze ve celle lena diyor. O şu mütevazane mukabelede bulunuyor. Ah ya leyteni lem ekun sebeben lihelakikum. Ne kadar arzu ederdim sizin helakınıza sebep olan olmayayım. Ben korkuyorum şu fırtına benim yüzümden esiyor. Korkuyorum şu zelzele benden dolayı oluyor. Benim günahlarımdan Allah sizi mahvediyor. Gidiyor, bu tablo bitiyor. Ertesi gün aynı sevinç içinde Salim İbni Kasım, Muhammed İbni Mukatil'in kapısında. Bu gece rüyamda Fahri Kainat Efendimiz'i gördüm. Buyurdular ki, Allah Celle Celaluhu insanların içine bela ve musibet salmıştı. Kendini hakir görerek el açtı, dua dua yalvardım. Muhammed İbni Mukatil dua etti. Allah belayı vebayı defu ref etti memleketinizden diyordum. Kulda Allah karşısındaki kıymet ve değere bakın. Bir de kulun kendisine bakışına bakın. Hazreti Muhammed'in duasına bakın. Allah'ım beni insanlar nazarında büyük, senin nazarında küçük eyleme diyor. Mefhumu muhalifin. Allah'ım insanlar nazarında küçük etsem bile zararı yok. Ama senin nazarında beni kıymetli eyle demektir. Aziz Müslüman, İnsan büyüdükçe mütevazı olursa bu Allah'a kurbiyetinin, Allah'la münasebetinin kuvvetinin ifadesidir. Büyüklüğünü cebbarlıkta kullanıyorsam, büyüklüğüyle başkalarını eziyorsam, büyüklüğüyle tahakküm yapıyorsam, o ciddi bilemeyeceği, farkına varamayacağı bir küçüklüğe ve aşağılığa kendisini mahkum etmiştir. Koca Yavuz, Seyyidina Yavuz Selim, Koca Yavuz, ben öyle diyorum, tenkiti yapılabilir. 8 senede alem İslam'a en büyük armağanı yapan koca hükümdar. Tahtı, tahtgahı, evi, otağı, barkı, atın sırtı olan koca Yavuz. Rahat bir dünya yaşaması mümkünken, Gazi Giray gibi atından, süngüsünden, mızrağından başka bir şey tanımayan koca Yavuz. Burası Çaldıran, burası Mercidabık, burası da Ridaniye. Dünyayı bir baştan bir başa gezen ve iki hükümdara dünyayı az gören koca Yavuz.
Nedimiyle otururken bir gün köleler yanından geçiverirler. Boyunlarında tasmalar, kulaklarında halkalar vardır kölelerin. Nedimine sorar, sultanım nedir bu kulaklardaki halkalar? Der ki hükümdarım köle olduklarının emaresidir. Ah ne güzel şey, getir bir halkada ben de takayım. Zira ben de Allah'ın kölesiyim. Yavuz, zembilli gibi sert, alabildiğine kılı kırk yaran, alabildiğine hakşinas ve hakperest bir Şeyhülislam'ı var Yavuz'un. Yavuz Selim nasıl hakperest? Zembilli de o kadar hakperest. Yavuz'un yanında atını sürüyor. Cihan hükümdarının yanında yürüyor. Ve Yavuz bu danişmenini asla yanından ayırmıyor. Bu müfti Sakaleyn'in asla yanından ayrılmıyor. Bu büyük ledün adamını asla yanından ayırmıyor. Ve ama Yavuz yine de Yavuz. Bir yanlışlıktan ötürü çok sevdiği paşası Sinan'ın başını kesecek kadar, kestirecek kadar sert, hakperest, kesin kararlı Yavuz. Zembilli'nin atının ayağından bir parça çamur Yavuz'un cübbesine sıçrıyor. Koca hükümdar, Şeyhülislam'ın endişesine mahal bırakmadan dönüyor ve tebessümle şöyle diyor. Hocam, herkes fanidir. Ben de faniyim. Bir gün öleceğim ben de. Sana bir tavsiyem, bir ricam var. Bu vasiyetin behemhal yerine getirilsin. Şu senin mübarek atının ayağından sıçrayan çamurlu cübbemi arzu ediyorum kefenime sarın. Rabbimin huzuruna bununla gitmek istiyorum. Büyüklerde büyüklüğün alameti haddini bilmek ve tevazüdür. Küçüklerde küçüklüğün alameti kabına sığmamam. İnsanlarla uzlaşamam, anlaşamamam. Başkalarını rahatsız etmem. Tahakküm gösterme, baskı yapma, kendini büyük görmem. Marazi ruh haleti içinde bulunmam. Rabbim bizi tevazu ile serfiraz kılsın. Korkaklıktan, mezelletten, aşağılık duygusundan, manevi inkisardan masum ve mahfuz buyursun. Kibir ve gurura düşüp o gayyada boğulmaktan da masum ve mahfuz buyursun. Sırat-ı müstakim olan tevazu ile bizleri serfiraz eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblagan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun.